Üç değil, dört değil, hemen ara hemen al. Baldızdan tatlı tek bal.
Baldızdan tatlı tek bal.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil. Hepsi yarı fiyatına. İşte bu. İşte bu. Balcıyı şekerleyemediler. Silemediler piyasadan. Benim için <laughs> balı sahte çıktı. Firması kapandı. Sağlık Bakanlığı tarafından kara listeye alın dediler. Hani nerede? Hani nerede? Dimdik olmasa bile en azından sallapati bir şekilde ayaktayım. İçimdeki bal aşkını bitiremeyeceksiniz lan! Sevgili bal severler, Mayaların son torunlarından biriymişim ben. Evde büyük dedem Maya Faruk'a ait tabletler buldum. Hepsinin de üzerinde yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopana kadar bal yiyin yazıyor. Hem de bu baldan yiyin yazıyor. Biliyorum. Bana inanmıyorsunuz, saygı duymuyorsunuz. yirmi bir Aralık'ta kıyametin kopmasıyla senin balının ne alakası var diyorsunuz. Evet. Sevgili bal severler, bu yirmi bir Aralık'taki Maya kıyametinde ne yapacağınızı ben size anlatayım. Öncelikle yanınıza bol miktarda bal alın. Kıyamet ne taraftan kopuyorsa aksi tarafına doğru arkanıza bakmadan koşmaya başlayın. Yol boyunca bir taraftan bal yiyin, bir taraftan da balı bol bulduk diye korkmayın. Her tarafınıza sürün. Şeker komasına girinceye kadar koşun, bir yerde de artık durun. yirmi iki Aralık sabahı herkes size ulan ne ballı adammış diyecek eminim. yirmi bir Aralık'ta bu mayalar kıyamet kopacak diyor. Yani hepimiz gideceğiz, finito. Onun için diyorum ki malı, mülkü, barkı satın. Bankadaki paraların hepsini çekin, bala yatırın. Bal alın. Benim için diyorlar ki <laughs> bu adam bizi dolandırıyor. yirmi bir Aralık günü de ortalıktan kaybolacak diyorlar. yirmi bir Aralık günü hepimiz kaybolmayacak mıyız? Ayrıca bu kıyamet zaten böyle toplu olmayabilir. Belki herkesin kıyameti kendine patlayacak. Yani demem o ki yirmi bir Aralık günü ortalıkta gözükmezsem bilin ki benim kıyametim patlamış. Ölmüşüm lan işte. Arkamdan konuşmayın. Arkamdan riya yapmayın. Carlamayın diyorum. Bal yiyin. Üçün beşin hesabını yapmayın. Dedem Maya Faruk'un tableti yirmi bir Aralık'ta işaretleri vermiş, kıyamet kopacak, bal yiyin diyor. Bu işaretleri neden anlamamazlıktan geliyorsunuz? Bekir Röveşata'yla gol atıyor. Servetin içine Messi kaçıp kaçıp duruyor. Adana'da bir öğretmen atanmış. Selena Gomez'le Justin Bieber ayrılmış. Neden bunları görmemezlikten geliyorsunuz? Anlamıyorum. Bal yiyin, ışığa koşun, bala koşun.
Bakın, eski firmamızın sloganı baldızdan tatlı tek baldı. Şimdi tabii kıyamet kopuyor. Ticari olarak biraz da bakış açımız değişti. Yönetim kurulumuzla oturduk, toplandık ve daha ziyade iş dünyamızı maneviyata doğru yöneltelim diye sloganımızı değiştirdik. Böyle bir karar aldık. Ama insan yine de tabii baldızdan kopamıyor ya. Valla gene baldız ya. Ama utandırdınız beni ya. Onun telefonu kaçtı ya.